Merhabalar.
Herkese merhaba.
Kiralık ev arayışımız sürüyor. Biliyorsunuz günlerdir harıl harıl ev arıyoruz. Bulduğumuz evler oluyor, işte bize uymuyor ya da uyanlar oluyor, atımız için uygun olmuyor. Bir türlü böyle tam içimize sinen bir ev olmadı. Bugün bize bir emlakçı arkadaşımız ulaştı. İsmi neydi Tarık?
Abdullah Bey.
Abdullah Bey. Bize göstermek istediği iki tane ev var. Ve bize yardımcı olmak adına bizden komisyon ücreti de talep etmedi kendisi. Şimdi o iki tane evi gezeceğiz, bakacağız. İnşallah bize uygun olur diye düşünüyoruz.
İnşallah.
İkisi de müstakil ev söylediğine göre.
Evet.
O iki evi şimdi görmeye gideceğiz. Detaylarıyla sizler için de paylaşacağız. Belki bizim için uygun olmaz yine. Sizlerden birinin işine yarar. İşine yararsa da tabii çok seviniriz.
Evet, fiyatta da yardımcı olacağını söyledi bize. Bakacağız. Fiyatta da anlaşabilirsek inşallah birinden birini tutacağız.
İnşallah.
Bakalım. Çünkü artık tutacağımız evde uzun süre oturmak istiyoruz biz. Devamlı ev değiştirmek istemiyoruz. Ona göre bir ev olması gerekiyor. Uzun yıllar oturmamız için bütün şartların uyması gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet. O yüzden artık her şeyi inceleyip sık dokuyoruz. Çok araştırıyoruz. Önümüze gelen her evi tutmak istemiyoruz.
Evet, yani şimdi bakacağız ama hemen de karar vermeyeceğiz.
Evet.
Tabii sizin yorumlarınız, görüşleriniz bizim için çok önemli.
Evet.
Bizi çok güzel yönlendiriyor yorumlar. Okudukça da neyi nasıl yapmamız gerektiğini daha iyi biliyoruz artık. Ama şimdi biz eve bakıyoruz, çekiyoruz ama sizlerin görüşleri çok önemli. Hani atladığımız detaylar olmasın.
Evet.
Çünkü bu sefer gerçekten emin adım atmak istiyoruz. Biz de hani habire böyle bulup da mağdur olmak ya da ev değiştirmek istemiyoruz.
Evet.
O yüzden görüşlerinizi yazarsanız seviniriz.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet. Müstakil bir eve geldik. Burası 1+1. Etrafı tel örgüyle çevrili.
Bahçesi 500 metrekare.
Çift taraflı kadastral yol var. Etrafı çevrili.
Evet, iki tarafında yol var. Yanında böyle zeytin bahçesi var. Şuradan da bir girişi var yan yoldan. Sokaktan yani. Bahçesi güzel.
Nasıl istersen.
500 metrekare. Şu giriş kapısı. Burada da bir masa koymuşlar oturma için. Bu da çok güzel. İçeriye bakalım Tarık. Evet. Hemen giriyoruz. 1+1 zaten ev. Şöyle göstereyim. Amerikan mutfaklı. Mutfağı yeni yapılı. Gayet güzel. İçlerine bakalım.
Burası benim ideal bardaklık bölümüm. <laughs> El altında hemen kolay yerde. Mutfak bu şekilde. Yerler laminat parke. Tavan böyle karton piyer yapılmış.
Şöyle dursun.
Bu yan dar olan diğer yola bakıyor. Ara yola bakıyor burası.
Bina 2 yıllık esen.
2 yıllık bina. Mutfak yeni yapılmış.
Bak dolapları yeni.
Gayet güzel. Baktık içlerine.
Karton piyer şeyler. Ne işte.
Evet. Bir boya ister mi?
Yo, boyası da güzel. Yok hayır.
Boyası da temiz.
Buraya baktın mı?
Salondan diğer odaya geçelim. Burası da bir odası. Burası ebeveyn banyolu. Burası duş olarak kullanılmış. Herhalde burada lavabo kaldırılmış. Burada bir alafranga varmış. Kaldırılmış herhalde Tarık.
Hı hı.
Evet, alafranga için yer var. İstenirse koyulabilir. Normalde duş olarak kullanılıyor.
Evet. Elektrikli şofbeni var. Aynı zamanda yukarıda da güneş enerjisi var. Değil mi?
Evet, güneş enerjisi. Camlar yine güzel. Mapen. Çift cam.
Evet.
Sineklik var. O da güzel. Ama ev temiz.
Bura arka bahçesi. Ev temiz, ev yeni yapılmış.
Temiz, güzel.
Yani elden geçmiş.
Evet. Bir kapılar boyanabilir.
Burada da bir tuvalet var. Değil mi?
Bu da ayrı.
Hmm.
Normal tuvalet.
Evet.
Evet. Olmazsa olmaz ebeveyn banyosu olması bence çok güzel.
Evet. Ne düşünüyorsun bu ev hakkında?
Ya ev güzel.
Hı hı.
Gayet güzel. Ama dediğim gibi bahçedeki zeytin ağaçlarının hani hünkârın duracağı yere yakın olması
Hı hı. Evet.
bizim için sakıncalı, ağaçları yiyebilir. Ama tabii alternatif olarak aklımızda. Şimdi bir ev daha var, ona da bakacağız. O yüzden bu aklımızda olsun.
Evet. Evet. Aynı zamanda güneş enerjili olması iyi.
Evet.
Burası aklımızda bulunsun. Burası kutu gibi tam bize göre.
Sıcak su. Evet, sıcak su önemli. O da güneş enerjisiyle sağlanıyor. Burada zaten sobanın dışında bir ısıtma yok.
Evet.
O yüzden sobalı olduğunu da belirtelim.
Evet. Fiyatı söylemedik Esen ya.
Evet, yine fiyatı unuttuk.
Evet.
Buranın fiyatı 1950 lira.
Burayı biz emlakçı bir arkadaşımız önerdi. Onun sayesinde geldik bakmak için. Şimdi burası aklımızda. Bakalım diğer eve doğru gidiyoruz.
Evet. Fiyatta da bir şeyler yapacaklarını söylediler bizim için.
Evet.
Bakalım.
Bu arada bu 7 tane zeytin ağacı da komple, evet, kiracıya ait.
Kiracıya mı ait? Ha, kendisi topluyor. Oo, süper.
Evet, kendisi topluyor.
Süper.
Bütün yıllık zeytinini çıkarabilir. Hatta fazlasını çıkartır.
Fazlasını. Kaç tane ağaç var?
7 tane. Ama hepsi yetişkin ağaç.
2, 4, 6 fazla var Hasan.
Meyveleri gösterebiliriz isterseniz.
Fazla var.
Bak şu an verimli bile Tarık.
Fazla var, 7'den fazla.
Bak zeytinler dalında.
Evet.
Ön taraftaki 7 tane var. Arka tarafta birkaç tane var efendim.
Ha. Burada. Evet.
Verimli de ağaçlar.
Evet. Sen burada 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ağaç var burada.
Öyle mi?
Arkada da var ha. 11 tane.
Yani ön taraf en azından size hitap etmek için 7 tane dedim. Yanlış anlamayın. Arka tarafta birkaç tane daha var.
Evet, 11 tane toplam zeytin ağacı var. Bu da kiracıya ait. İyiymiş.
Süper.
Evet, burası aklımızda. Hadi gidelim.
Gidiyoruz. Evet, çok güzel bir yere geldik. Muhteşem bir manzarası var evin. Ben önce manzaraya bayıldım zaten.
<laughs> Evet, göl manzaralı.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Evin bahçesi 1,5 dönüm. İçinde zeytin ağaçları var. Zeytin ağaçları da kiracıya ait. Daha önce kiracıya ait olmayan bir ev vardı. Çok eski videolarımızda.
Bir dakika, kiracıya mı ait dedik?
Öyle diyor.
Kiracıya mı ait zeytin ağaçları? Ha, kiracıya ait, iyiymiş.
O yüzden de bahçesi avantajlı.
Evet.
Göl manzarası harika. Şimdi evin içini daha görmedim.
Ama işte göl manzarası süper.
Evin içine bakacağız.
Gel eve bakalım mesela.
Evet, evin içine bir bakalım. Balkonu çok güzel. Baksana. Ocağına.
Kocaman bir balkonu var. Ocak da var.
Ya şurası çok güzel. Ocak ve burada tezgah. Şurada da tabaklarını koy. Etini doğra.
Evet, etin.
Tavuğunu yap. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Ocağa bayıldım. Evet, şimdi içeriye bakalım.
İçeriye bakalım.
Şimdi bu balkon tarafından giriş olduğu için kapı pimapen. Çünkü arkadan da bir kapı görmüştüm. Evet.
Eşyalar duruyor içeride.
Şimdi yine Amerikan mutfak. Gördüğünüz gibi geniş güzel salon. Kliması da var. Abi.
Klimalı.
Klimalı. O güzel. Yine güneş enerjili. O da güzel.
Evet.
Evet, mutfak dolapları iyi durumda.
Nasıl, güzel mi?
Ha, bardak bile var.
<laughs> Full eşya.
<laughs> Eşya.
Güzelmiş.
Güzel. Çamaşır makinesi. Alt dolaplara bakalım.
Evet. Güzel.
Bakayım. Gayet güzel. Belki bunlar önceki şeye ait, kiracıya mı ait?
Evet, burada güzel bir manzarası var yine.
Burada da banyosu var. Ha, şurada bir oda var. Tarık gel. Evet, burada küçük bir yatak odası var. Yani 1+0 mı deriz, 1+1 mi deriz artık?
Ama salonu geniş.
Evet, salon geniş, bayağı geniş olmuş. Ama yatma odası küçük olmuş.
Evet.
Güzel yerler laminat. Yine. Burası şey değil mi? Prefabrik ev.
Prefabrik ev ha.
Evet.
Prefabrik ama güzel.
Evet, şimdi banyoya da bakalım.
Evet.
Burası da banyo, tuvalet. Duşakabinler. Şofben de var.
Evet, şofben de var. Evet.
Şurada bir kapı var. Bu da arkadan gördüğümüz kapı herhalde. Evet, dışarıya yine çıkış. Asıl giriş kapısı gibi.
Arkada güzel bir manzarası var. 1,5 dönüm içinde tek ev burası. O yönden tek ev olması büyük avantaj bizim için.
Evet, avantaj.
Tam istediğimiz gibi yani.
Dağ manzaralı. Çok güzel.
Dağ manzaralı ve göl manzaralı. Ne düşünüyorsun?
Yani ev çok bizim için uygun. Yani 1+0 ya da 1+1 mi diyelim.
Hı hı.
Salonu gayet güzel, geniş. Ve şu bölüm de güzel bak, yemek yemen için. Hani burayı bir mutfak gibi düşün.
Evet.
Mutfağa dahil bir bölüm. Salon ayrı gibi düşün. Ya ev güzel. Bahçeye bayıldım. Manzarası çok güzel.
Bahçesi çok güzel, manzarası çok güzel.
Harika.
Ama ulaşım.
Ama ulaşım biraz uzak. Yola biraz değil, bayağı uzak değil mi?
Burada, evet, burada oturabilmemiz için araba olması gerekiyor.
Evet.
Arabamız olmadığı için burada oturamayız maalesef.
Maalesef burası çünkü ana yola yaklaşık 3-4 kilometre değil mi? 3 kilometre var.
Hı hı. Hı hı.
Ana yola 3 kilometre. Yani bizim şu anki evimiz 500 metre. Biz yürüyerek inip çıkabiliyoruz. Yine çok fazla zorlanmıyoruz. Zorlanıyoruz ama <laughs> zorlanmıyoruz. Ama burada arabasız mümkün değil. Buraya çünkü gelen bir toplu taşıma yok. Yani minibüs vesaire hiçbir şey yok. Kendi aracınız olması gerekir.
Evet.
O yüzden üzülerek burası bizim için uygun değil.
Evet. Ev bakmaya devam arkadaşlar.
Evet, devam.
Manzara güzelmiş yani.
Ya gerçekten bayıldım ben buraya.
Şurada oturup çayımızı yudumlayabilirdik kesin. Tamam. Manzara güzelmiş.
Bak bu büyük ağaçlar çok güzel, verimli. Zeytin de var. Bak 1, 2, yani bir 10 tane falan verimli ağaç var. Belki daha fazla.
Fazla var. 1,5 dönüme sen arka tarafta da zeytinler var.
Değil mi? İncir de var.
Şu da verimli, şu da verimli. İncir var.
2-3 tane incir ağacı var. Aslında dolu zeytin.
Evet. Şu ne ağacı? Badem mi?
Badem mi? Badem de. Yani küçük ağaç diyorum ama bak küçüklerde de var. Dolu.
Nazlı. Gel oğlum, gel. Gel. Aferin benim oğlum. Bunlara karışmıyorsun. Yasak. Tamam. Tamam mı oğlum? Aferin benim oğluma. Benim oğlum çok akıllı ya. Oy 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 oy.
Annem, annem gel. Gel. Gel.
Şşt, hayır Frans. Hayır. Hayır.
Sevme diyor. <laughs> Versene.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Sevmesin mi?
Tamam, seni mi seviyorum? Tamam. İkinizi de seviyorum bak. İkinizi de seviyorum. Hayır. Buna karışmıyorsun. Hayır. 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 Bu cici oğlum. Bak cici cici. Tamam.
İki eve de baktık. Şimdi kafamızda biraz değerlendirdik. Bir tanesi zaten ulaşım olarak çok uzak. Aracımız olmadığı için, yola uzak olduğu için bize uygun değil. O manzaralı olan ev aslında çok beğendim.
Çok beğendik biz
Bayıldım ama. Evet, bir odası var, bir salonu var ama bizim için yeterliydi. Değil mi? Gayet de güzeldi.
Evet.
Ön balkonlu falan çok beğendim.
Kutu gibi güzeldi.
Zeytin ağaçları olması çok güzeldi. Ama tek sorun bizim için ulaşımın uzak olmasıydı.
Evet.
O yüzden orayı eledik. Diğer ev için de düşüneceğiz ama ev bakmaya devam edeceğiz. Hemen karar vermek istemiyoruz. O yüzden ev arayışımız devam ediyor.
Evet. Ev arayışımız devam ediyor. Herkes bizim için harıl harıl ev arıyor. Arkadaşlarımız, dostlarımız burada sağ olsunlar. Kimisi motosiklete atlıyor, ev arıyor. Kimisi arabasıyla çıkıyor, köy köy <laughs> dolaşıyor bizim için sağ olsunlar. Ondan sonra bize buldukları evleri gösteriyorlar sağ olsunlar. Yani bizim takipçilerimiz.
Hatta uzak şehirlerden bizimle irtibat kurup yine arayanlar var.
Evet.
Onlar da ev arıyorlar. Bize işte şu ev var, bu ev var diye atıyorlar. Onlara da hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Gerçekten bu kadar güzel insanlarla birlikte olmak bizim için sonsuz bir mutluluk.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.